Oğlum! Annem! Annem! Oh. Oh. Durduramıyorum ki ben onları. Senin kurtulduğunu öğrendiğim andan beri durduramıyorum ben.
Ben de babam bizi kaçırınca çok ağladı. Bir daha seni göremeyeceğim zannettim.
Olur mu öyle şey ki ya? Soluk benizli ne yaparsa yapsın bizi ayıramayacak.
Ayıramayacak ki ya. Tahir abim söyledi. Rusya'ya gidiyoruz.
Hiç öyle bakma Nefes. Vedat'ın avukatı seni şikayet etmiş. Artık kabul et de gidiyoruz. Abimler nerede?
Ee, şey...
Seni orada yalnız mı bıraktılar?
Ee, Ali karşıladı bizi. İftarlık bir şeyler almaya gitti o.
Abimler nerede abimler? Seni bırakıp gittiler mi burada yani?
Öbür eve niye gitmedik?
Civarda görenler oldu ya.
Traktöre bindim o yüzden mi?
Artık aranıyorsun. Dikkat etmek lazım Nefes yenge. Ne olur ne olmaz. Yenge Mustafa abim nerede? Tahir telefonda o getirecek Nefes'i demişti bana.
İşi çıktı. İftarda ne yiyecek içecek bunlar? Sen alışveriş ettin mi?
Ee, yok. Tahir abimleri karşılığa yaylaya getir deyince ben hemen çıktım. Hiç yiyecek falan düşünemedim.
Yengem sen iftarlık bir şeyler al. Biz de Nefes'i yerleştirelim.
Tamamdır yenge. Fatih.
Niye Mustafa abimin tutuklandığını söylemedin?
Çünkü Ali bilirse Tahir de bilir.
O ne demek o?
Tahir'e Mustafa hakkında tek bir şey demeyeceksin demek.
Ne? Saçmalıyorsun abla, olmaz.
Nefes. Vedat abi ne dedi telefonda?
Vedat'ın avukatı seni şikayet etti. Hakkında tutuklama emri çıkarttı. Ortalarda dolanma dedi.
Ha işte. Sen Tahir'e Mustafa dediğin an uşak senin derdine mi düşecek, abisinin derdine mi düşecek?
Ama abla.
Nefes.
Tahir sizi alıp Rusya'ya götürecek. Uşağın kafasını bulandırma.
Asiye yengem haklı Nefes yenge. Bir de şimdi sen yakalanacaksın diye endişe etmeyelim.
Endişe etmeniz gereken kişi Mustafa abim. Kurtarılması gereken kişi de Mustafa abim.
Mustafa'm kurtulacak. Ama sen yakalanırsan Tahir kaybetmiş, Vedat kazanmış olur. Çocuğunuzu alıp gideceksiniz buralardan.
Abla.
Şimdi yemin ver bana. Tahir'e bir şey demek yok.
Abla Tahir'e söylemezsek çok kızar.
Ya la ilahe illallah. Kızarsa sokar ikonu dereye soğur. Boğaltma beni. Zaten daha kocamı mapustan çıkaracağım. Bir de sen hapse gireceksin diye ağlamayacağım Nefes. Şimdi yemin ver bana. Tahir'e bir şey demek yok.
Tamam demeyeceğim.
Yemin ver.
Yemin ederim.
İyi ya tamam. Haydi şimdi seni yerleştirelim.
Abla bana vicdan azabı çektirme ne olursun. Tahir'le Yiğit yolda zaten geliyorlar. Mustafa abimin yanına gidin.
İyi tamam. Siz gitmeden vedalaşmaya gelirim.
Bana veda deme abla.
Nefesim.
Abla.
Oy nefesim.
Mustafa abiler beni buraya bıraktılar. Sonra ben kalmanıza gerek yok dedim.
Ula Ali gelene kadar bekleyemediler mi? Ya ben onlara ne diyorum, onlar ne yapay?
E, şey... Sahil güvenlik sence Vedat'ı yakalamış mıdır?
Bilmiyorum, araylar.
Ceylan'ı da kurtarırlar değil mi Tahir abi? O canavarın elinde kalmasın. O daha çok küçük.
Ne? Ceylan'ı da mı aldı?
Evet. Tahir abim kurtarmaya çalıştı ama kurtaramadı.
İyi de neden? Berran kardeşini neden alsın ki? Güvence için mi? Kalınırsa küçücük çocuğu mu kullanacak?
Haydi, haydi içeri girelim.
Sahil güvenlikle konuştum devrem.
Yakalayabilmişler mi?
Benden saklamayın. Vedat'ı yakalayamadılar değil mi?
Deniz uçağıyla kaçmış şerefsiz.
Ceylan?
Onu da kaçırmış.
Yurt dışına mı?
Kaptanı sorguluyorlar belki bir şey biliyordur diye ama büyük ihtimalle evet.
Keşke Ceylan'ı da alabilseydin elinden.
Aga tamam. O konuda da zaten her şeyi yapacağız. Yapıyoruz da. Vedat yurt dışına bile kaçsa peşini bırakmayacağız. Ama sizin öncelikle kendi kaçış planınıza odaklanmanız lazım. Senin hakkında da yakalama kararı çıktı yenge, biliyorsun.
Biz gitmesek, Esma ablayla konuşsak.
Nefes, gidiyoruz.
Hayır.
Nefes, adamlarla konuştum. Her şeyi ayarladım. Yarın değil, öbür gün gidiyoruz.
Bayram günü mü gideceğiz?
Nefes, bayramı mı kaldı?
Ya anlamıyorsun, gidemeyiz, gitmeyelim.
Kızım bu neyin inadı hala ya? Neyin inadı bu ya?
Ya sen aileni arkada bırakıp gidecek misin?